Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Sonic oynuyoruz. Hadi. Ah, şu, ah, şu, ah, şu, ah, şu. Arkadaşlar ben bu oyunu daha hani çok kastım. Ama buraya bilmeyenler var. Evet, şu ana kadar abim hariç hiç, hiç kimse bilmiyor. Evet. Ben bu arada Tails'ı aldım. Haberiniz tekrardan olsun. Hop. Hop. Bakın şimdi. Uhu. Uhu. Hmm. Aa, Pac-Man. Gel lan buraya şimdi seni. Bak arkadaşlar, onu öldüreceğiz. Arkadaşlar bu arada sen Sonic olmak çok isterim be. Şimdi kavgayı karışacağız. Hop. Eyvah. Geldi yine bizim deli. Şimdi ona kaçacağız. Oyun bir dursun. Oh. Oğlum işte Pac-Man. Onu işte kendisi bıraktı be. Bence şu Abi, doğru doğru. O, işte yanlış taraf. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hadi bismillah.
I'll be seeing you.
Lan bu ne şimdi kaçtı be. İşte ne güzel onu
I'm not giving up yet.
Hatırladım, burada gidiyordu. Biz onu dövüyorduk. Yendik. Abi çok kolay be bu. Çok kolay. Yuhuu. Diyor bakın. Ve bundan birinci. İlk. Bak şu görevlerden bu birinci. Hop. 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 İşte. Akıl köpeğinde. Oy.
Ve kaldı sinema. Bir de aha sen ana ben ne diyorum? Bu sinema mayı boşu boşuna mı yapıyoruz ya diyordum. Şu an Allah şimdi şu çekişliği mi alacağım? Şimdi bu sefer şu tail, Tails'ı alacağım. Alacağım. Umurumda bile değil. Hop. Bakalım bu kalkan mı? Oldu. Bu arada bu arada hani Mahmut gitmiş. Bizim o deli Mahmut. Mahmut Bey, Mahmut Bey. Hop. Hmm. Hmm, hmm. Ve şu, ve şu görev de bitti. O bir... İşte budur be. İşte budur be kanka. Hani bak. Aha şimdi
Gonna beat you like a drum!
onlar geçeceğiz. Vay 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 kardeşim. Şimdi zamanıymış.
Uy, uy, çarp, çarptık en kolay şeyde. Hadi. Gel lan, gel lan, gel. Oğlum senden korkan senin gibi olsun.
I can't believe it.
Bak döverim. Atarım aşağı. Tamam mı? Bak atarım.
You were lucky this time.
Sen kaç zaten değil mi? Ya Rabbim ya Resulallah. Uy uy. Oğlum. Oğlum küçük oldum ya. Küçük boyum var, dili dili uyu bana lan. Hayda. Babo. Şimdi şimdiki görevimiz o tane şu şu robot hani kızını öldürecekmişiz. Bir de yani, bir de üç tane hani şu balıkları öldüreceğiz. Hadi bakalım. Bakalım şimdiki kardeşlerim ne olacak? Hoppala hoppa. Hop. Aha ya. Bakın işte birincisini tamamlamışız. Bir şey diyeceğim ya. Şu yüzükler ne işe yarıyor? Bakın şu askere kereye ben bir gitmiştim var ya. Oğlum işte geri yattım ya. İşte o yüzden yap. Normalde probaya gidiyordu. Aa, ben ben şu anda şarjda oynuyorum. Haberiniz olsun. Bari. Tamam. Bu da diyor ki intihar edeceğim diyor. Bu da öyle. Bakın zeka ya. Ben intihar ettim.
Benim amacım şu göl, şu hani gölgeyi almak. O Ta tavuk, tavşan. Arkadaşlar bu tavuk çıkmamış. Şunu almak için tavşan gerekiyormuş. Ben şu anda şimdi şunu alacağım. Şimdi şunu. Bakın şimdi hani pılle vereceğim. Bakın işte bir, iki, üç, üç, dört tane kalmış hani gölgeyi, gölgeyi almakta ve bu videomuzun da sonuna geleceğiz. Ben Pac-Man geldi. Abicim Pac-Man. Oğlum ya ya hala şu görevlerle Ohu. Ehi tatuski. Yato. Aha karşımızda Pac-Man Ataku. Bak bu Ataku var. Hep şu an kadar videoyu da kapattık. Tık dur işi. Hı. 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 Tamamdır. Kapattık mı? Herhalde. Ya şimdi şu sana kafam ya çalışıyor. Bak Pac-Man. Yani Eggman. Rato! Rito! Kesin şu tarafa da atacak. Aha. Ne dedim? Oğlum benimle sen dalga mı geçiyorsun? Yap, yap. Ekmen. Ekmen sen benimle dalga mı geçiyorsun şu an?
What? I'm not giving up yet.
Ya sen de sus vallahi dalacağım.
Why, you, you pay for this!
Ana daha videoyu kapatmamış. Şimdi fark ettim. Arkadaşlar ben şimdi bu Pac-Man tabii ki çok beğendim ki o kadar katlı ki. Haydi tamam. Bari böyle sonra bitirek. Hop hop. Ve şu ana kadar birinci görevimiz bitti. Ve görüşürüz. Baba tukiş. Pıtır bari aldığımız şeylere bakalım. Bakak mı? Bakak. Şimdi hadi şundan geçebilir. Hadi ya şu birincisi gelsin. Gel. Altın da, da falan da olur ama. Arkadaşlar tabii karışmayacağım. Bir tane daha. Bir artık bile biliyorsunuz. Hayır. Böyle elmas gelsin ya. Bir tane daha. Hadi elim. Hadi.